Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda yine Ali Ayaz yanımızda.
İkinci videom demekle birlikte.
Evet, daha beş saniye öncesinde diyelim yaptık.
Evet.
<laughs> Şimdi e, Fastables'ın bademlisini deneyeceğiz.
Hala duruyor şurada.
Açıyorum.
Açabilirsek.
Açtım.
Evet, açtık. Şiir yerini bana versene, paylaş yazan.
Paylaş. Nerede?
Ya kör müsün?
Nerede?
Bir yerde yazıyordu. Neyse, ben Feastables'ı aldım.
Evet arkadaşlar.
Ben bunu aldım arkadaşlar. Gel üç iki bir diyelim.
Ben de bunları.
üç, iki, bir.
iki, bir. Bizim normal bizim bademlilere benziyor.
Evet, normalde zaten direkt
Hı hı.
norm
Öncesinde kanalı unutmuştum. O zaman da e, normal sadesini falan almıştım.
okula getirmişti. Evet, o da direkt normal mısır patlaklı çikolataydı. Türkiye'de de bulabilirsiniz yani.
Evet yani.
Gidip de para vermeyin bence.
Evet.
Direkt alın Ülker mi neyse işte. Gidin bademli çikolata alın, aynısı. Değil mi?
Burada evet. Burada reklam yapmıyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Daha sponsorluğumuz falan yok.
Gelip mister Beast'in telif yazacak. Reklam değildir yaz başta.
Hı.
Evet. Daha da
<laughs> İyi.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar.
Güle güle. Benim kanalımı da gene başlığa koyacak.
Evet. Kazıklanma serisi part iki.
Harbi pazık, harbi bu kazıklanma serisine dönecek.
<laughs> Görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.